Herkese iyi günler. Adana ikinci altısı için birlikteyiz. Altının ilk ayağında üç numaralı Özbatu ve sekiz numaralı Kaşamum Kara ile on bir numaralı Rıza Bey başlı olsun. Yeriniz varsa on numaralı Kırmızı Başlıklı Kız, iki Sıkı Dost, dört Bükeç ve altı Yıldırım izini birlikte değerlendirin. Altının ikinci ayağında beş numaralı Tuğba Atay'ı küçük kuponlar tek yazabilir. dört numaralı Sahracan ve bir numaralı Nazlı Meltem'den iyi yarış bekliyorum. Yeriniz varsa mutlaka işaretleyin. Altının üçüncü ayağında üç numaralı Son of Cougar Türkiye'nin teki çıkacaktır. bir numaralı Chariot rakip gibi gözükecek. Ben beş numaralı Noir Princess'ı başta tutuyorum nedense bugün. üç atı birbirinden ayırmayacağım. Birlikte değerlendireceğim. Altının dördüncü ayağında dört numaralı Freyja, bir numaralı Lord of Tennis ve altı numaralı Buen Jornico'yu birlikte değerlendireceğim. Altının beşinci ayağında altı numaralı Şeyh Murat'ı tek bırakacağım. Banko olarak öneriyorum. Altının son ayağında üç numaralı Başyapıt muhtemelen yarışı kazanacaktır. Rakip arayanlar için altı numaralı Tek Hükümdar ve yedi numaralı Furkan Mert'i önereceğim. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar.